Hayatımda ilk kez birisi bana kendine çok dikkat et dedi. Anlamış onun kalbini taşıdığımı herhalde. Rastgele yürürken aklına geliyor. Sızlasın içi. Zaman sen olmayınca geçmiyor. Sen olunca da yetmiyor. <laughs> Üşüyorsan söyle. Seni bir kat daha seveyim papatya mevsimi geldi. Mevsimlerden papatiyi severim. Sonra seni. Sonra yine seni. Ve hep seni. Kim istemez mutlu olmayı. Ama mutsuzluğa da var mısın? Çık gel bir kez daha. Çık gel bir kez daha. Beni bozguna uğrat. Ben güzel değil miyim? Neden kuş koymuyorlar yoluma? Ben sana kızsam kendime küserim. En çok sesini aradım. Gözlerinse asılı bıraktığın yerdeydi. Gözlerini sildi zaman. Dedim ya Eylüldü. Savruluşu bundan da kimsesizliğimizin. Sonra dalgalar geldi dile. Sonra bir mavilik kaldı her yerimizi. Nasıl hatırlıyorsan dünyayı öyle. Kötülüklerin büsbütün egemen olduğu namussuz bir çağ bu biliyorsun. <laughs> Hasret kalmışız yüreği güzel insanlara. Bazen sadece yorgun oluyor insan. Ne küs, ne yalnız, ne de aşık. Ama sen yine de gitme. Gidersen peşinden gelmem. Ama kalırsan bu masalın sonunu birlikte öğreniriz. Meğer ne çok canı yanarmış insanın baktığı yerde göremeyince görmek istediğini. Bir gün aklına gelecek Olursa bana şiir ısmarla. Eylül'ü konuşalım.